Tamam.
Büyüdük hatta.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün uçma oynuyoruz. İkimiz de kanalda da izleyebilirsiniz bu videoyu. Hem Suyri Oyunda 2'de hem de benim kanalımda izleyebilirsiniz.
Evet.
İki kanalda da ayrı şekilde çekiyoruz.
Bakalım. Evet.
Ermiş biraz uçalım, tamam mı?
Biraz.
Acaba nereye kadar gideceğiz?
Hadi gel.
Uzun zaman sonra Roblox videosu çekiyorum arkadaşlar. Bu arada 100 abone olmam az kaldı.
Evet.
Son 11 abone ne kaldı? Eğer abone olursanız beni mutlu edersiniz. Erbaş kırmızı oku takip ederek pet aç. Ben pet açacağım daha çok güçlenmek için. Hayır Erbaş, senin önce uçman lazım. Git uç. Uçman lazım pet açman için. Dog çıkarttım. Ben önceden bir kere uçtum arkadaşlar. Ondan sonra... Oh! Erbaş nereye kadar uçtun? Git kırmızı takip et. Pet açar mısın kırmızı oku takip ederek? Bana yine dog geldi. Ben açtım Erbaş petimi.
Tamam abi, çekmedim.
Şu maviye basacaksın Erva. Maviye bas. Bir sürü açsan. Ben taktım Erva petlerimi. Sana ki <gasps> altı katlı kedi geldi. Erva açıyor musun?
Abi bana bakma.
Ama Erva oh, 12.000 kupa.
Abi bir dakika açacağım.
Erva çok fazla kupa verdi. Oha! Aa, açamıyorum ama. Oo Erva sen çok iyi şanslısın ha. Ben de açıyorum arkadaşlar. Erva sen gidip ben şimdi şey yapabilirsin. Epey. Oo, epey çıkarttım. Tamam Erva, yeterli bu kadar. Yeterli mi? Evet tamam, şimdi sen hızlı yapmaya gidebilirsin. Birazdan uçacağım arkadaşlar, haberiniz olsun. Ben şu an hız yapıyorum. Aa, bana çıkarttım güzel arkadaşlar. Ben şimdi hız kasacağım. Petlerimi taktım.
Ne?
12, 6, 6. Evet ben uçacağım.
Ben de.
Uç. Oo, gidiyoruz. Boom. O çok varmış. Ben güçlü petlerden açabilirim. Sen açamıyorsun Erva. Hatta sen de açabilirsin. Aç bakalım şu güçlü petten. Köpek yumurtası. <gasps> 18 kat. Ya.
Ben bunu yapacağım.
Sen de aç Erva. Bir tane pet veriyor. Çarkımız varmış Erva. Sana hangi petten çıkacak acaba? <gasps> Çok güçlü Çıkarttım. Oha Erboş. Çok çok güçlüsün. 45 katlık veren pet çıkarttı. <gasps> Bana aa bir an o spin pet geldi sandım.
Ya.
Sana söylemeyeceğim ya.
Ya.
Aa yine bir spin geldi. 15 bin kupa. İyi. 15 dakika. Tamam şimdi ben bayağı bir hızlı yapacağım. Bu kupalarla biriktirip rebirth atabiliyoruz mu? Trade var, shop var, first var.
Abi ben.
Erbaş gel, ben hız toplayacağım Erbaş. Ben petimi taktım mı? Takmamışım Erbaş. Erbaş sen uçuyor mu?
Abi ne yaptın?
Erbaş 150K'da bulutları çıkıyormuşuz. Anne ikimiz de videodayız.
Ya.
Anne videodayız. O Erbaş çok hızlısın, istediğin kadar topla, çok hızlısın. Çok toplayabilirsin. O Erbaş çok hızlandı. Ne oluyor Erbaş'a? Erbaş'a bakın. Arkadaşlar biz bu oyunu gösteririz. Erbaş ben 200K petlerden açmaz. Olsun şimdi bundan daha çok. Oha Erbaş aya gittin. Ama yine en dandiği geldi. Ha. Ay şurada günlük ödüllerden ama pet vardı. Sharpness Dog King. Aa bunun çok az. Hiç yaramıyor. Diğer ödüllerde en son bir saat.
Topu da bak.
Oha. Erva çok iyi oynuyorsun. Evet birazdan
Ya.
bu bölümde bulutları çıkmaya çalışalım.
Ya.
Değil mi?
Olur mu?
Ama
Abi senin biraz var.
Erva sen oyuna tekrar girsene. Düzelsin oyunu. Olur mu? Arkadaşlar Erbaş tekrar oyuna girsin. Devam edelim arkadaşlar. Erbaş dur. Evet.
Çok tatlı Allah'ım.
Evet arkadaşlar devam ediyoruz.
Ah baban iştahlı.
Erbaş en son videodayım.
Abi büyük köpek çıktı.
Erbaş ben coştum. Sen de coşuyor mu?
Abi bakayım ne kadar köpeğin geldi.
Aynı manyak yapmazsan süper.
Anne dedin.
Ne?
Neden şey dedi?
Süper olacak çünkü. Yapmazsan
Hayır, ondan önce küfür etti.
Ya süper dedim. O küfür mü? Süper dedim.
Evet, ondan sonra da bir şey dedi. Aa Erbaş ben daha...
Tamam yapmazsan süper dedim işte.
Erbaş dağa çıkmışım.
Ne diyorum?
Abi ben nerede çıktım? İkimiz de aynı anda çıktık.
Hadi bir çocuk
Aa bir dakika, bundan trade istesem olur. Ha, doğru. 200 binlik petlerden Erbaş sen sarı yumurtadan açabiliyorsun. Açacak mı?
Ama ben vermiyorum onu.
Hayır o değil, diğeri. Bu çok pahalı, diğeri. Hayır o bir tane açıyorduk ya. Aa bu değil. Buradaki sarı yumurtadan bu. Bundan açabiliyorsun. <gasps> Adam bana çok fena petler veriyor mu yoksa? Ay, versene. Şu 105 katlı ver. Lütfen. O ver, çok iyi olur ha. Hadi hadi ver. 36'lık da olur.
Abi bir tane daha alacağım ben.
Hayır, kaç katlık çıktı? Evet. Tamam. Tamam, 34 36 da olur. Evet. Hadi hadi. Kabul etti. Etmedi.
Hayır, boşuna arkadaşlarım mı?
Ya oğlum.
Ben kızım.
Aha anne videodayım ya. Allah artık deme şöyle konuşma ya.
Anne kötü bir şey söylemiyorum ki.
Ben istemiyorum senin konuşman hiç de olsa.
Bak.
Neyse.
Ben şimdi konuşmanın ağzını
Oo 5K güç kazandı. Erva 20K'lık petlerde başlayayım mı? 15K'lık. 15.
Sen
Mistik çıkartırsam.
Yok yani.
Oha. Ben biraz bunlardan açacağım Erva.
Çok sıcak o zaman.
Tamam bazı bak uzak toplayayım bana.
Sen de hız topla o zaman. Sonra bunları altın yapıyorsak altın yaparım ben arkadaşlar.
Ben şurada kitaplarını toplamak gerek. Temizlik yok.
Abi bak ne istiyorum, gör beni.
Kumanda nerede? Ay kumanda nerede?
Bilmiyorum.
Gör abi beni, anladın mı?
Yalan günah şimdi.
Ne dedin?
Gör.
Görüyorum.
Gör diyor.
Oo Erva uçuyor.
Gördün mü?
Gördüm.
Erva anneciğim terledi.
Arkadaşlar
Sırtına vuracak, hasta
Seni
anne ikimiz
olacaksın.
güzel gör beni.
de aynı şeyi çekiyoruz.
Bak gördün mü beni?
Erva! Erva! Ben bayağı bir şey çıkarttım.
Oğlum yaz gününde grip olacaksın.
Ya doğru.
Çıkın oradan.
Erbaş gel otur yanıma otur.
Terlesin
Ay Erbaş benim bana bitti. 36 kattı. Ay bir tane şarkı yapabiliyorum. O Erbaş burada bir de roketler de birikmiş o sırada.
Abi döndürmüyor.
Oğlum şuraya otursanıza.
Aa!
Hasta olacaksınız.
Ya ne olacak?
Grip olacaksınız.
Videodayım.
Sırtınıza vuruyor.
Arva ben bunları gold yapıyorum. İki katı gücüne çıkıyor. Hadi bunlar geçer inşallah ya.
Abi.
Ama kupa da istiyormuş. Ne? Döndürüyorsun işte. Al döndür hadi oyna. Ah. Erva ben biraz uçacağım. Sen
Hadi ikimiz güzel olur mu?
Aa, burada uçmalar da var.
Dur abi. Abi beni görüyor musun?
Erva. Oy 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 oy. Erva dağa çıkıyorum. Az daha aya çıkıyordum. 1 milyon da ay var. Aa, ben 200 binlik petlerle şöyle bir sonraki pet 1 milyon.
Abi beni görüyor musun?
Evet. <gasps> Dört de çıkarttım. Ama yeter, en dandik, en dandik, en dandik, en dandik.
Bir daha yapalım abi.
Tamam artık şey yapabiliyoruz bir şey arkadaşlar. Erva ben biraz hız toplayacağım.
Abi beni bana görüyor musun?
Evet. Erva 1 milyonluk petlerden mi açacaksın?
Abi gittim.
Tamam. Açma sesini. İzleyenler izlemez yoksa. Biraz kız.
Ya.
Arkadaşlar şu an Erbuş 125 bin kupam var. Rebirth at olsaydı Rebirth atabilirdik ya.
Abi bir daha soracak mısın bana?
Erbuş ne yapıyorsun? Aa, Rebirth 3 milyon istiyor.
Abi. Gördün mü beni?
Evet.
Şimdi çok tatlı.
Erbuş 100 bin güçlü uçacağım. Bassan tablet.
Abi beni burada mısın?
Erbuş niye yapıyorsun? Erbuş çok güçlü petlerden açabilirsin. Gidip açsana şu petten.
Nerede gittin?
Takip et. Neredesin?
Nerede? Buradayım.
Gel Erbuş beni takip et. Şundan açabilirsin. Gel.
Bundan mı?
Basketbol. Bundan açabilirsin. Bundan.
Bundan mı?
Evet açabilirsin. Oh.
Abi ben sana gördüm bak.
Futbol kedisi çıkarttın sıra dışı. Tamam Erbuş. Erbuş ben uzaylıyım.
Abi.
Erbuş ne oldu yine? Çok... Erbuş gidip hızlı topla bence. Bulutlara ulaşmışım.
Abi görüyor musun?
Evet.
Geliyorum. Ben ne zaman hızlanacağım ya? Erva ben
Abi neredesin?
205 kupa kazanıyorum. Stars'ta. Tamamdır. Oo, 10 milyonluk petlerde kupa kasıp alsam mı?
Abi.
Aa, bu kendisi otomatik topluyor. Ya gerek yok ya. Oy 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 oy. Onlardan açma, gerek yok. Oğlum onlar dandik. Dandiklerden mi açacaksın?
Evet.
Ha, bir işine yaramaz ki. Oha. Oğlum çok çok güzel pet çıkarttım. Yine yine yine. Lütfen Erbaş. Oo, burada 400 kat falan pet var. Ama bize kadar. Aa, burada ama o 23 saat oynayacağız da. O zaman diğer dünyalara bile geçebiliriz.
Nasıl? Abi ben
Erbaş nereye gidiyor? Girme oralara. Erbaş ne yapsın?
Abi çıkamıyor.
Ya nasıl çıkamıyor? Çıkarsın. Bak.
Aa.
Ha. Videodayım. Erbaş üçüncüyüm. Abinin resmi var. Sakın atlama var ya, beni geçersin. Hayır hayır, Erbaş olmayacak orada. Hayır, Erbaş olmayacak. Ben olacağım. Aa, neden Erbaş oldu ya? Burada niye Erbaş oldu?
<laughs>
Ya Erva.
Abi gidemiyorum.
Birazdan geçeceğiz. Uzaya mı gidelim? Tamam, birazdan gideriz.
Ama gidemiyorum.
Hadi şimdi.
Abi ben de gidiyorum.
Oh, oh, oh. Erbaş nereye uçtun? Erbaş 200 bin olmama az kaldı. Şu an durumlara bakalım. Aha, ben hızlandım.
Abi ben diyeyim abi. Hadi ben burada bir bekliyorum, tamam mı?
Oo, 30 milyon skor alamıyor, 16 milyon gücüm var.
Gel hadi.
Hayır, kabul etseydin ya. Pro'ydu. Dur ben onu gönderirim. Pro'ydu değil mi? Aa, ben de gidiyorsun. Hayır ya Erboş ya. Kabul etseydin ya. Adam başkasına veriyor pet şimdi. Of Erboş, yapacağın işi ya. Of Erva ya. Adam ne güzel. Verecek sana güçlü pet galiba. Neyse ben düşüyorum. <gasps> Uzaydayım. Hayır gidemedim, az kaldı. Bir daha bir daha. Bum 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 bum. Üstte abi var. Bakın.
Yok.
Pro pro bana ver. Bana gönder. Bana gönder. Ha, ver. Oha. Onu versene abi. Bunu. O peti versene. Hayır tike bastı, ben de basıyorum.
Veremem. O peti veremem. O peti beni korkutuyor.
Ay çok güçlü pet verdi. Çabuk sen de iste. Erboş çok hızlandım.
Vermiyorum abi.
Erboş çok hızlandım. Çabuk sen de o adamdan pet al. Alacak mı?
Tamam.
Alacağım basma. Onun gücü. Oha. Sana benim petlerimi veriyor adam. Oha, en güçlü petini bana verdi. Adam sana benim petlerimi veriyor. Ya basma. Erboş adam bana 600 katlık pet verdi.
Abi bir tane daha tam kadın bu.
Ya adam ya. Benim petlerim Erboş'a geçiyor arkadaşlar. Erboş bana çok güçlü pet verdi. Şimdi uzaya uçabilirim. 600 kat.
Abi ben çalışacağım.
Oh! Uzay. Adamın petleri sayesinde 1 milyon space ulaşacağız gibi. Erboş çok fazla kupam var.
Abi.
Adamın
Abi petini bana vermedi.
ya, video sonunda sana veririm, sen de oyun güçlenirsin, tamam mı? Tamam mı?
Oo, basketbol bunny. Arkadaşlar çok fena gelişiyoruz. 168 milyon kartlık pet 35 kartı buradan geldi. Erboş.
Oha, zaten belki çıkabilir.
Adam belki sana pet verebilir Erboş. 500k yaptığımız an yeterli olabilir. Açıyorum. Güzel bir şey mi gelecek? Var ya mistik çıkartırsan. Futbol kedisi çıkarttı yine. Param bitti Erboş. Uçacağım yine çok. Sen para mı biriktiriyorsun? Tamam. Hızlı yapıyor mu? Erboş sinirlendin mi? <laughs> Çok güçlü pet verdi adam.
Tatile gördüm.
Erboş Ay'a gideyim mi şimdi? Gidiyorum Ay'a. Ay, hayır gidemedim. Gidemedim, Ay'a az kaldı. Gideceğim. Az kaldı. Bir kere daha atlasam acaba o yumurtadan uçabilir miyim? 4 milyonluk. Çok ya Erboş niye kabul etmedin? Oo, onun da gücü azmış. Erboş rebirth atabiliyorum. Atayım mı?
Abi.
Git şimdi pet açabilirsin. Ben rebirth atınca petlerim gidiyor mu?
Hmm.
<clears throat> Ben kral sarıdan açabiliyorum. Royal Cat. Evet bence hızlı yap. O 180 cat geliyor. 180 kat. Dur şuraya bir okuyayım bakayım neymiş bu?
Aa.
Ne diyor? Ha, hız gidiyormuş.
Neredesin abi? Neden?
<coughs> Onun gücü <coughs> onun gücü az. Uzaydayım. Uzay. Ben başardım uzaya gitmeyi. Ay ben uzaya gitmeyi başardım. Nasıl? Güzel değil mi?
Aa, ah, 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 Birazcık da topladım. Ondan atayım. 5 2 5 2 dedim bana. Ha, abi.
1 milyon güç çıkıp patlarsak ne olur?
Biraz bize bundan daha çok topladık ve daha çok topladık. Daha çok topladım. Bir çabuk kapatabilirsin. Ama
Pet açıyor mu?
peki bundan çıkarttık. Gördüm değilim. Gördüm tamam.
Yok enayi teşekkür ederim.
Erva, ben 1 milyonluk güç aldığım için.
Geldiğimizde onlar yapıyordum ama
Ne oldu?
O zaman Rebirth atayım ben bir tane. Hatta Rebirth atmadan önce 10 milyonluk pet açalım.
Bundan
Evet. Erva, çok fazla kupa kazanıyorum.
şimdi açabiliyorum
Yok Erva, sen aslında istesen kasarsın.
bundan. Aa, açamıyorum. Şimdi bundan da açılıyor.
Açayım. Evet.
Ama birazcık daha kadar koyuyorlardı. Bunda ama bu vardı.
Ervaş'ın kanalından da izleyebilirsiniz.
Daha da çok vardı. Ama çok güzel. Iki bebek çıkabilirdi. Bundan da atabilirdik. Beş çıkabilirdi ama tamam
Arkadaşlar 10 milyon.
olmuyor. Yine de daha çok para kazanırım bundan.
Çok güzel.
Bunun başı niye böyle
Evet, açabiliyorum. Rebirth atmadan önce şu 10 milyondaki petin gücünü göreyim. Görelim. Evet, Mystic'in çıksın.
Abi bir çıktım bak.
Ama daha şey çıkmadı. Aya. Bum bum. Tamam, şimdi Rebirth atmaya hazırım. Videodan sonra bu petleri verirsen de gelişirsen bir sonraki bölümde çok fazla gelişebiliriz.
Bazı satın oldu.
Ay, çok azıcık daha at gelirse ben de senin gibi olabiliyorum.
Evet, o zaman ben ilk rebirth'imi atıyorum. Atayım mı? Attım.
Abi.
Evet, atıyorum. Rebirth 1. Evet, ilk rebirth'imi attım.
Abi ayı geldi.
Annelere.
Anne, lütfen konuşma, videodayım.
Evet, ben de.
Ben seni video istemiyorum.
Şu an bir rebirth
Benim adı biliyor musun?
Rebirth. Ne oldu şimdi?
Bundan
163.000. Ha, bir kere daha bitirirsek. Arkadaşlar 500.000 güç yapmalıyız. Evet arkadaşlar, 500.000 güç oldu.
Abi.
Ben seni bitirmeyin biraz.
Neden?
İşim var çünkü.
Ha, oh, hayır ya arkadaşlar ya. Nasıl oluyor? Şu petini aldım. Süper iyi. 3x 300 kat.
Oyalaman lazım onu bak.
Tamam anne. Aa, 360 güç veren pet vardı.
Abi gel gel gel.
Arabası geliştirirken acaba bunları alsam mı? Alayım mı arkadaşlar? Bir sonraki videoda güçlü olabilir. Tamam, bakayım şimdi. Dın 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 uçtum. Başardım. İşte bu.
Gel.
Erboş, diğer dünyaya gidiyorum.
Ne? Abi şimdi.
Gittim. Diğer dünyadayım. Yeni dünya. Dın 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 dın. Oy. 2 milyon para buradan geldi. Dur beraber bitirelim. Dur daha değil. Benimki de bitecek şimdi. Şu peti açınca bitireceğim. Bakalım arkadaşlar buradan güzel bir şey çıkartabileceğiz mi? En güçlü petimden de güçlü bir pet çıkarttım. Şuradan Rainbow. Oy. Evet arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Like atıp abone olursanız seviniriz. Şimdilik bu kadar. Devam ediyorsunuz. Like atıp görüşürüz. Şimdi bye bye. Bye bye. Bye bye.